Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Emin. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar bundan bir önceki videomda bilgisayar toplamıştık. O video gerçekten güzel like almış. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi de bir değişik videomuz olacak. Bu videoda böyle içeceklerimiz var, bir sürü çeşit çeşit. Bunları tek bir şeyde kavanozda karıştırıp içmeye çalışacağız. Yani tadı nasıl olacak ona bir bakacağız yani. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz burada. Şimdi bunları kavanoz hepsini boşaltıp içmeye çalışacağız. Ben ve kameraman arkadaşım beraber içmeye çalışacağız. Şöyle, ney bu? Fuisti. Fuisti. Bunu açalım önce. Hepsinden biraz biraz katalım ya. Oh mis. Bu yeter. Sırada burada enerji içeceğimiz var. Bu ne? Evolution Blue. Değişik bir isim. Bundan da açalım. Kameraman arkadaşım, iyi çekiyor musun? <laughs> Vay, sidik gibi. <laughs> Köpürmeye başladı şimdiden. Burada Bimbalı portakallı gazozumuz var. Vazgeçilmez Bimbalı. Şunları kenara alayım. Kalabalık yapmasın. Leporta tavsiye ederim. Bundan da biraz kattık. Şu an meyve suyu katalım. Sütlü, meyve suyu diyorum. Sütlü çilek. Çilekli süt. <laughs> Söyleyemedim. Niye? Dur. Önce bir tadına bakmak istiyorum. <laughs> Çok güzel bu ya. Şöyle. Evet, sütümüzü de kattık. Sütümüzü de kenara alalım. Sıra kolamıza. Bu da Bimbalı. Le Cola. Bundan da biraz katıyoruz deneyimize. Oğlum çok kötü bir şey oldu lan bu. Yakından çeksene be. Köpüklendi. <laughs> Arkadaşlar siz bu videoyu izliyorsanız biz zehirlenmemişizdir. Şurada ne bu? Kapıyı füt neydi lan bu? Caprisun. Kapı füt değil mi? Öyle bir okunuş vardı bunun, değişik bir şeydi. Şunu açayım. Nasıl açılıyor bu?
Pipetle açtım.
Pipet mi sokacağım buraya? Ah.
Oradan.
<laughs> Nereye sokuluyor bu ya?
Oradan değil. Şuradan.
Heh. Şuraya soktuk. Şöyle. Genişletelim deliği. Biraz da bundan ekliyoruz. <laughs> Niye CD'ye benziyor bunlar ya? <laughs> Bu kadar da bundan yeter. Evet, burada sıra limonatamız var. Limonatamızı açalım. Şöyle güçlü parmaklarımla. <laughs> Limonlu sodamız. Bundan da atalım biraz. Oh mis. Son olarak pudingimiz var. Neydi lan bu? Danino. Son olarak Danino katacağız arkadaşlar içine. Bu kararsız kaldık biz bunu alsak mı almasak mı diye. Çünkü tam sıvı gibi değil. Ama yine bir deneyelim. Şöyle. Limonlu puding. Oh. Yarasın. Bunu karıştıralım. Ömer, içebilir misin sen bunu?
Deneriz.
Oğlum ne oldu bu? Şuna baksana. Sanki bozulmuş gibi. Tamamdır. Çok güzel köpürdü. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bütün içecekleri buna karıştırdık. Ve şimdi sıra bunu içmekte. Arkadaşlar bir şey hatırlatmak istiyorum. Biz bu videolara çok emekler veriyoruz. Saatlerimizi veriyoruz. Gerek montaj konusunda olsun, gerek çekimler konusunda olsun. Bunun için sizden sadece emeğimizin karşılığı olarak bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. Daha bir sürü videolar gelecek. Videomuza dönebiliriz. Arkadaşlar bizim kendi yapmış olduğumuz içeceğimiz hazır. Sıra bunu tatmakta olacak. Yani bir değişik görüntüsü var. Baksana şöyle, sanki içinde kumlar varmış gibi böyle. Bak sallayayım şöyle. Ne bileyim, çok değişik. Üstü köpüklendi. Çok değişik bir şey oldu ya. Neyse bakalım. Şöyle bardağımızı alalım. Yavaş yavaş. Şöyle yakından yakın gir. Zoom gir. Şöyle.
Hmm. Çaya bisküvi atarsın da karıştırırsın ya. Aynı o gibi.
Aynen. Boza gibi sanki biraz da ya.
Arkadaşlar şu an içiyorum ben bunu. Önce içmek ister misin?
Önce sen iç, sonra zehirlenmezse ben içerim.
Kokusu böyle normal kola kokuyor ama. Ay burnum. Kokusu kola gibi ya. Sanki bir değişik kokusu yok. Tadına bakayım. Değişik. Ama içilebilir ya. Hem enerji içeceği tadı geliyor, hem kola tadı geliyor, hem gazoz tadı geliyor. Ara sıra Danino tadı geliyor. Biraz daha içeyim. Bu içeceğimize biraz tuz atalım. Tuzsuz olmaz. Ha, niye köpürmedi? Köpürecek diye bekledim ama köpürmedi. Şöyle bir karıştıralım bunu. Ya tadı güzel ya. Sanki değişik bir içecek çıkmış böyle. Ama içilebilir. Şurada görmüş olduğunuz bütün içeceklerin tadından var. Süt tadı da var, kola tadı da var, maden suyu tadı da var, Danino tadı da var. Hepsinin tadından var. İçilebilir yani, sorun yok. Kameraman arkadaşımın canı çekti. Ona da ikram edeyim biraz. İster misin Ömer?
Zehirlenmediysen
Sana şöyle tat bakalım. Ben de şuradan içeyim. Güzel değil mi?
lollipop gibi.
<laughs> Lollipop, eritilmiş lollipop. Yani güzel ya, içilebilir, sıkıntı yok.
Aynen.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda da söylemiş olduğum gibi kanalımda bilgisayar toplama videosu var. Aranızdan bilgisayar toplamak isteyen varsa, düşünen varsa o videomdan da bilgi alabilir. Bana özelden de yazabilirsiniz, cevaplayabilirim. O videoma gerçekten güzel like'lar gelmiş. 50 like gelmiş. Bu videoda bir 100 like yapalım arkadaşlar ya. Bir 100 like yapalım şu videoda. İzlenmelerimiz güzel gidiyor. O videomuz 600 izlenme almış. 600 izlenme fazla bir izlenme değil ama bana göre çok bir izlenme. Yani sizler de kanalıma abone olursanız böyle çeşitli eğlenceli videolar daha çok gelecek. Umarım videomu sevmişsinizdir. Sağlıcakla kalın.